Suriye üzerinden gelen toz bulutu Şanlıurfa'nın sınır ilçelerinde etkili oldu. Öğle saatlerinden itibaren etkili olan toz Ceylanpınar ilçesinin üzerinde kalın bir tabaka oluşturdu. Görüş mesafesinin yer yer yirmi metreye kadar düştüğü ilçe adeta kızıla boyanırken toz bulutu ilerleyen saatlerde Şanlıurfa merkeze kadar ulaştı. Yetkililer toz bulutu nedeniyle çocuk, yaşlı ve kronik hastalığı olan vatandaşların solunum sıkıntısı yaşayabileceğini belirterek dikkatli olmaları gerektiği uyarısında bulundu. Yılda birkaç defa yoğun toz bulutu ile karşılaştıklarını söyleyen esnaf ise toz yoğunluğunun yaşandığı gün içerisinde vatandaşların evlerine kapandığını ve alışverişin olmadığını belirtti.
Dün meteoroloji uyarılarını yapmıştı. Sağanak yağış bekliyorduk. Fakat e, güne toz fırtınasıyla gözümüzü açtık. E, toz fırtınası olduğundan dolayı vatandaşlarımız da dışarı çıkmıyor. E, biz de esnaf olarak bu durumdan etkileniyoruz. E, vatandaşlarımız bu duruma genelde alışkındır. İlçemizde yıl içinde üç dört defa toz fırtınası oluyor. E, tabii ki toz fırtınası ile birlikte görüş mesafesi düştü. E, yapılacak işler yapılmıyor. Vatandaşlarımız rahat seyahat edemiyor, dışarı çıkamıyor. Bu seferki toz fırtınası daha öncekilerinden daha fazla etkili oldu. Daha yoğun bir şekilde hissediyoruz bu toz fırtınasını.